Herkese merhaba. 9. sınıf 2. ünite son bölümle beraberiz. Bugün renklerden bahsedeceğiz. Kişi zamirleri, sahiplik zamirleri, bunlarla ilgili cümleler, sonra en sonunda sınavda çıkabilecek tarzda sorular, klasik sorular özellikle onlara bakacağız. Hadi başlayalım. Renkler die Farben diye geçiyor. Renkler kolay Almanca'da, İngilizceye de benziyor zaten. Bunlarla ilgili gelebilecek sorular da kolay. Yani olaya zaten sadece sınava odaklı düşünmeyin. Almanca öğrenmeye çalışın. Renkleri bilelim. En basit seviye sonuçta. Rot, kırmızı, blau, mavi, gelb, sarı, grün, yeşil, weiß, beyaz, schwarz, siyah, lila, lila, rosa, pembe, orange, turuncu, braun, kahverengi, grau, gri, violet, mor. Şöyle bir kere de ben hızlıca bakayım. Rot, blau. Benden sonra tekrar edebilirsiniz aslında. Biraz es vereyim. Rot, blau, gelb, grün, weiß, schwarz, lila, rosa, orange, braun, grau, violet. Devam. Şimdi bu renkler sorusu nasıl gelir? Renkli fotokopi olursa sınavlarınızda aynen böyle olur. Bakın gördünüz. Defter nedir? Sarıdır diyeceğiz. Das Heft ist gelb. Önce defteri bilmemiz lazım ve artikeliyle birlikte. Bunu birinci bölümde anlatmıştım. Kesinlikle bakıyorsunuz okul eşyalarının artikelleriyle birlikte öğrenilmesi gerek. Das Heft ist gelb diye yazabilirsiniz. Ya da şu gelb'i öğretmenin siler. Şuraya noktadan sonra parantez içinde sarı yazar. Sizin yani sarıyı Almanca bilmeniz istenir. Ne yazarsanız siz de aynen Das Heft ist gelb. Defter sarıdır. Bu tekil cümlelerde. Şimdi gelelim çoğul cümlelerine. Bu okul eşyalarının çoğullarını da yine ikinci bölümde vardı galiba. Ya birde ya ikide mutlaka bakıyorsunuz. Her okul eşyasının çoğulu bilinecek. Şimdi neydi önce? Die Kreide tebeşir. Değil mi? Şimdi tebeşirler diyeceğim. Zaten sonu E ile bitenler, şu N'yi görmeyin, buraya kadar tebeşir demek zaten. Sonu E ile bitenler sonuna N alarak çoğul alabiliyorlar. Die Kreiden tebeşirler oldu. Tebeşirler olduğu zaman hemen ben fiilimi de çoğul yapmak zorundayım. Bakın das Heft'te ist'i, İngilizce'deki is gibi düşünün. Burada tebeşirler olunca hemen çoğul yapmam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Sind weiß. Tebeşirler beyazdır diyorum. <clears throat> Peki bu ne? Kalem tıraş mordur diyeceğim. Der Spitzer kalem tıraş ist tekil violett. Yani renkler sorusu böyle gelir. Devam edelim. Bunlar da kişi zamirleri ve sahiplik zamirleri. Personalpronomen, Possessivpronomen. Personalpronomen ich, du, er, sie, es şeklinde. Kişi zamirleriydi bunlar. Bunlardan sonra fiil kullanıyoruz. Kesinlikle unutmayalım. Ich, ben, du, sen, er, o, erkekler için ama, sie, kızlar için o, es, cansız varlıklar için o. Şimdi benim, senin, onun diyeceğiz. Kitabınız sadece buraya yer vermiş, buraya kadar. Yani bizim, sizin, onların yok. Şanslısınız. Buraya kadar göreceğiz. Peki mein ya da meine, benim, meine. Buradaki e neye göre geliyordu? Önündeki nesnenin artikeline bakacağız yine. Eğer değilse e getireceğiz. Ve alttaki örneklerde de var zaten. Bu sahiplik zamirleri adı üstünde. Bunlardan sonra bir isim gelmesi lazım. Meine Mutter, benim annem. Meine Tasche, benim çantam gibi. Du sendi. Dein, senin ya da deine, duruma göre değişir. Er, o, sein, onun, İngilizce'deki his. Sie, o kızlar için. Ihr, onun, her, değil mi? Kızlar için. Es cansız varlıklar için o. Sein ya da seine onun demekti. Şimdi bakalım bunlar nasıl cümlelerde yer alıyor. Önce bir örneklere bakalım. Mein Heft benim defterim. Artikeli das ise mein diye kalıyor. Dein, sein hepsi kullanılabilir. Benim defterim, onun defteri, senin defterin, bizim defterimiz. Fark etmez. Das'sa bir e getirmiyoruz yani. Mein Radiergummi benim silgim. Artikeli der olduğu için yine getirmiyoruz. Peki bakın meine Schultasche benim okul çantam. Neymiş artikeli? Die. Eğer ne dedik? Bunları kullandıktan sonra mein, dein, sein önüne gelen nesnenin artikeline bakıyoruz. Baktık die'miş ve benim bu aklımda zaten biliyorum ben bunu bilmem lazım. O zaman ne yapıyorum? Bir tane e getiriyorum. Meine Schultasche. Anlaştık mı? Şimdi gelin cümlelere bakalım. Şimdi şu örneği aslında siz derste şöyle yaptınız. Bu bir çanta mı?
Ya da bu bir kalem mi? Hayır, bu bir kalem değil, bu bir çanta şeklinde söylediniz, değil mi? Böyle örnekler yapmışsınızdır. Bu onlardan farklı. Burada diyor ki bu senin çantan mı? Ist das deine Schultasche? Bu deine, senin çantan mı? Neden deine dedik? Çünkü çantanın artikeli die. Nein diyor, hayır. Das ist nicht meine Schultasche. Bu benim çantam değil. Yine çantanın artikeli die olduğu için meine Schultasche. Peki neden nicht koyduk? Şöyle diyorduk değil mi? Ist das eine Schultasche? Bu bir çanta mı? Nein, das ist keine Schultasche. Hayır, bu bir çanta değil diyorduk. O zaman kein kullanıyorduk. Çünkü direkt Schultasche'nin önüne getiriyorduk. Ama burada ne var arada? Benim çantam var. Yani benim girmiş araya. O yüzden kein kullanmıyoruz. Benim çantam değil diyoruz. Tamam mı? Ama meine'i kaldırsaydım o zaman şöyle olacaktı. Das ist keine Schultasche. Bu okul çantası değil olacaktı. Ama burada söylemek istediğimiz ne? Bu benim okul çantam değil. O yüzden nicht kullanıyoruz. Değil. Meine Schultasche ist rot. Benim okul çantam kırmızı diyorum. Bakalım. Bir de çoğullarla yapalım. Kişi zamirlerini de değiştirelim. Hep benim, senin olmayacak. Çoğullarda dedik zaten. Sind, değil mi? Bu fiilimiz. Sind das seine Buntstifte? Bunlar onun kalemleri mi? Buntstifte renkli kalemler demek. Buntstift kalem, Buntstifte kalemler. Otomatikmen kalemler oldu zaten. Artikeli die. O yüzden e getirdim. Sein de onun, herhangi bir erkekten bahsediyorum. Yani diyorum ki bunlar Ali'nin renkli kalemleri mi? Nein, hayır. Das sind, bunlar, they are gibi düşünün. Bunlar nicht seine Buntstifte. Bunlar onun kalemleri değil. Nicht seine Buntstifte. Seine Buntstifte, onun kalemleri, sind, yine bakın onun kalemleri deyip yine sind yapıyorum. Her cümlenin bir fiili olmak zorunda. Blau und grün. Onun kalemleri mavi ve yeşildir diyorum. Sind das seine Buntstifte? Nein, das sind nicht seine Buntstifte. Seine Buntstifte sind blau und grün diyoruz. Şimdi bir de kızlar için bakalım. Tekil yaptık bunu da. Diyorum ki, ist das ihr Spitzer? Bu onun kalem tıraşı mı? Ihr kimdi? Kızlar için kullanıyorduk. Onun kalem tıraşı. Nein, das ist nicht ihr Spitzer. Bu onun kalemi değil. Bakın hemen göstereceğim size. Gördünüz mü? Sie ile ihr geliyor. O, onun. Erkeklerde o, onun.
Ihr Spitzer, onun kalem tıraşı ist violett. Onun kalem tıraşı mordur diyorum. Ist das ihr Spitzer? Bu onun kalem tıraşı mı? Nein, das ist nicht ihr Spitzer. Bu onun kalem tıraşı değil. Ihr Spitzer ist violett. Onun kalem tıraşı mordur diyoruz. Burası birazcık zor gelebilir. Ama kesinlikle sınavınızda böyle bir örnek çıkar. Öğretmeniniz hani benim, senin, onun ve ben, sen, o ayrımını yapabiliyor musunuz? Ona mutlaka dikkat eder. Benim, senin, onundan sonra bir isim getireceksiniz. Unutmayın. Türkçe'de de böyle benim kalem tıraşım, benim arkadaşım, benim suyum, kalemim, her neyse. <coughs> Pardon. Hemen sorulara bakalım. Şimdi sorular biliyorsunuz ki sınavlarınız genelde klasik oluyor. Bu sorular kesinlikle ve kesinlikle karşınıza çıkar. Şöyle ben toparladım aslında üniteyi. Bu da son video olduğu için konu anlatımı. Şimdi onlara bakalım. Yani ikinci ünitede klasik soru olarak neler çıkar? Hemen bakıyorum. Diyorum ki, Was ist deine Lieblingsfarbe? Farbe nedir? Renkler. Deine neydi? Senin. Lieblings en sevdiğin. Senin en sevdiğin renk ne? Bakın ist tekil. Bir tane soruyor yani. Mein Lieblingsfarbe, yanlış yapmışım bakın. Meine Lieblingsfarbe olacaktı. Çünkü die Farbe olduğu için hemen düzeltin. Meine Lieblingsfarbe ist gelb. Benim en sevdiğim renk sarıdır diyorsunuz, tamam mı? Was ist deine Lieblingsfarbe? Meine Lieblingsfarbe ist gelb. Senin en sevdiğin renk, cevap olarak ne diyeceksiniz otomatikman? Benim en sevdiğim renk. Size soruyor çünkü. Peki. <clears throat> Hep ben, sen, o mu diye sorar öğretmenleriniz. Tabii ki de hayır. Ne demiştik? Benim, senin, onunu bilmenizi isterler, görmek isterler bunu. Peki burada ne soruyor? Was ist Ihre Lieblingsfarbe? Onun en sevdiği renk ne? Ihr kim oluyor? Kimin için onun demekti? Her demekti değil mi? Kızlar için. Onun en sevdiği renk ne? Pembe demiş. Mutlaka bir renk vermesi lazım. Çünkü siz bilemezsiniz. Ya da sen yazarsın. Meine Freundin ist Ayşe. Benim işte arkadaşım, kız arkadaşımın adı Ayşe. Kızdan bahsediyoruz ya. Ihre Lieblingsfarbe ist rosa. Onun en sevdiği renk pembedir. Değil mi? Ihre Lieblingsfarbe ist rosa. Devam. Size soruyorum. Was ist dein Lieblingstag? Was ist dein Lieblingstag? Senin en sevdiğin gün ne? Mein Lieblingstag ist Freitag. Benim en sevdiğim gün Cuma diyorum.
Dein Lieblingstag gün demek. Mein Lieblingstag ist Freitag. Peki başkasına soralım. Was ist sein Lieblingstag? Onun en sevdiği gün ne? Sein ne demekti? His. Yani erkekler için onun. Onun en sevdiği gün ne? Mein Freund, bakın. Freundin kız arkadaş. Freund erkek arkadaş. Mein Freund ist Ahmet. Benim arkadaşım Ahmet. Sein Lieblingstag ist Dienstag. Onun en sevdiği gün salıdır. Onun en sevdiği gün cevap olarak onun en sevdiği gün sarıdır diyoruz. Devam. Peki, was ist dein Lieblingszahl? Zahl neydi? Sayılar. Senin en sevdiğin sayı ne? Mein Lieblingszahl ist 8. Benim en sevdiğim sayı 8. Artık kırmızı yere siz kendinize göre doldurun. Peki, was ist sein Lieblingszahl? Onun en sevdiği sayı ne? Sein kimin içindi? Erkekler için onun demekti. Birmiş mesela. Böyle sorularda mutlaka öğretmeniniz cevabı yan tarafa verir. Çünkü siz kimden bahsettiğini bilmiyorsunuz. Sein Lieblingszahl ist 1. Onun en sevdiği sayı 1'dir. Şimdi mein benim, dein senin, sein erkekler için onun, ihr kızlar için onun demek. Bu kadar gençler. Yani hiç